Merhaba arkadaşlar. Bugün menüde balık var. E, hamsim vardı biraz önceden buzlukta. Şöyle kılçıkları ayıklanmıştı. E, bunu da dün aldım e, pazardan. Ne diyorduk buna? Sardalya mı diyorduk?
İstavrit.
Yani istavrit, pardon. Doğru, istavrit aldım biraz. Onları bu şekilde e, piyaz doğradım soğanlarımı. Patateslerimi de böyle doğruyorum. Soydum ilk başta hepsini. Sonra hepsine tuz, karabiber koyacağım. Ee, iyice harmanlayacağım elimle. Böyle karıştıracağım. Daha sonra fırına vereceğim arkadaşlar. Fırından çıktıktan sonra biraz da yağ dökeceğim üzerine. Fırından çıktıktan sonra muhteşem bir lezzet oluyor. Durduralım. Evet arkadaşlar, şimdi pul biberimi şöyle üzerlerine güzelce serpiyorum. İsterseniz e, pardon karabiberimi serpiyorum. İsterseniz pul biber de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika anneciğim. Şimdi tuzumu da hemen yok.
Çok koyma.
Şöyle biraz da şu tarafa. Şimdi zeytinyağımı hemen. Sıvı yağı da şöyle üzerine gezdiriyorum. O ne lan? Heh. Şöyle hepsini harmanlıyoruz. Büyük balıkla da yapabilirsiniz. Şöyle yayacağım tepsiye. Sonra fırına vereceğim. Bu kadar arkadaşlar. Fırına vereceğim. Zaten pişme süresini siz kendiniz ayarlarsınız fırınıza göre.
Kaç dakika?
yüz seksen derecede pişireceğim ben. iki yüz derecede olabilir.
Kaç dakika?
Ee, yaklaşık yarım saat kırk dakikada pişer. Yani kırk dakika sürmez herhalde.
Tamam.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup e, videolarımı beğenmeyi unutmayın.